Adım Murat Yanar. 1967'lerde bu mesleğe çırak girdim. O zamanlar bu bakır işlemecilik değil de banyo kazanı, kahveci kazanı ve cami alemleri yapıyorduk. Zamanla o meslek ölmeye başladı 80'lerden sonra. Kalorifer çıktı. Daha sonra doğalgaz, şofben derken öyle şeye hevesim vardı el sanatlarına karşı. Buna yönlendim ve kendi kendimi yetiştirerek bu işi devam ettirdim. Evvelce Çorum'da bakır mutfak eşyası olarak Türkiye'nin hemen hemen en az 30'una Çorum'dan giderdi. Yaklaşık 300 kişi üzeri vardı. 100 küsür dükkan ve 300 kişi çalışırdı. Adana, Mersin, Karadeniz hep Çorum'dan alırdı. Her bir dükkanda 3-4 kişi çalışıyordu. En az 350 kişi civarı çıraklı kalfalı. Zamanla altın yıllarıydı o yıllar. İşte 1980'lere yakın ölmeye başladı. Alüminyum çıktı, krom çelik çıktı. Bunlar bu mesleği öldürdü. Bugün sadece 10 kişi kaldık. 4 semaverci, işleme işlerine ben, 2 tane de dövmeci arkadaş kaldı. Diğerleri de ihtiyar gelip gidiyor. Yani 10 kişi, 11 kişi ancak kaldık. Çağın teknolojik şeyinden öldü bu meslek.